Aa, kolay gelsin Ali, hayrola?
Sağ ol yenge, komşu geldi sana teşkilattan.
Kim? Tanıyor muyuz?
Günaydın. Ela ben.
Yağmur bende. Hayırlı olsun, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun. Ay tesadüfe bakın, şimdi arkadaşlar söyledi. Siz M K C'nin çocuğunun annesiymişsiniz.
Evet, tanıyor musunuz M K C'yi?
Evet, yeni tanıştık. Bundan sonra birlikte çalışacağız.
Ha, birimde.
Evet. Ben yurt dışından yeni geldim. Ee, direkt birime gönderdiler.
O mu söyledi buranın kiralık olduğunu?
Aa, yok, ben polis arkadaşlara sordum. Buranın güvenli bir yer olduğunu söylediler. <laughs>
Kusura bakmayın, ayakta tuttum. Bir çay ikram edeyim, siz de kuru kuru yemeyin.
Ay olur vallahi. <laughs> Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ay niye bu kadar zahmet ettiniz?
Yok yok, olanları çıkarttım.
Ay vallahi İstanbul'da yapayalnızım, hiç kimsem yok. Bence beni buraya Allah gönderdi. Ben aslında şu arkadaki koruya tav oldum. Sabahları yürüyüş yapmak alışkanlık bende.
İlk zamanlar ben de denedim ama sonra arkası gelmedi.
Başlarken arkadaş lazım. Yani zaten hava soğuk. Kalk, giyin, soğukta yürü. Yani hemen vazgeçilebilecek bir şey. Yani ama bir alışınca gerçekten bağımlılık yapıyor.
Gerçi Kaan faktörü de vardı o zamanlar. Şimdi daha çok vaktim var tabii.
E tamam o zaman. Ben sabahları kapıyı tıklatıyorum. Sizi de kazandıralım yürüyüş bağımlılarına.
Sen de lütfen.
Patara mı burası?
Evet, gittiniz mi?
Siz yoktu hani.
Pardon. Balayında gitmiştik. Senin de anıların var galiba.
Yok. Yani pek olmadı. Benden hoşlanan bir çocuk vardı. O kullanırdı beni tavlamak için burayı.
Başarılı olamamış anlaşılan.
Biraz değişik bir çocuktu. Yani kesin başka birini götürmüştür. Neyse ben kalkayım artık. Ellerine sağlık, her şey için çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Aa, bu arada ben evi eşyalı tuttum. Yani hemen yerleşirim. Bir sonraki kahvaltı bende. Belki yarın, belki yarından da yakın. <laughs>
Ee, bir şeye ihtiyacın olursa...
Biliyorum buradasın, sağ ol. <laughs> Vallahi son yarım saatte buraların havası değişmiş.
Nasıl?
Yani böyle daha bir sıcak olmuş. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Volkan.
Buyurun komiserim.
Sen Türkçe biliyorsun değil mi?
Evet.
Hı. Burada ne yazıyor Volkan?
İspat edilen suçlu
Ha. O isnat olmasın.
olsun.
Ha, bence de. Yağmur'la tanışmışsınız.
Hı.
Komşu olmuşsunuz ve söylemiyorsun.
Muhabbet edecek fırsat olmuyor ki. Dün Naim'in peşindeydiniz, bugün hala Ekrem'in peşindesiniz. Zaten benim yaptığım işi de ciddiye almıyorsunuz. Hızınıza yetişip öyle faydalı olmaya çalışıyorum.
Tatlı bir tesadüf olmuş.
Eşiniz çok tatlı bir kadın. Onunla arkadaş olmak bana iyi gelecek.
Hayret. İlk defa biri eski eşin demedi.
Erkekler boşandıkları kadınlardan eski eşim diye söz etmezler. Yani sonuçta bir kere krallığın içinde bulundu ya, o hala krallığın bir parçası. Kadınlar eski eşimler. Zaten Yağmur da sizden öyle bahsetti.
Ya bir şey diyeceğim. Biz bu sizli, bizli muhabbeti geçebiliriz. Yani bana sen diyebilirsin. Sonuçta senin amirin değilim ve Yüksel amirin dediği gibi yani sen paraşüt, Ankara.
Biliyorum beni ciddiye almıyorsunuz. Yaptığım işi gereksiz buluyorsunuz. Yani sonuçta siz el yordamıyla iş yapmaya alışıksınız.
Bak hala sizli bizli konuşuyorsun.
Aa yok yani siz derken ben Barca ve senden bahsediyordum.
Şimdi o konuyla alakalı anlaşalım. Barca ve ben aynı kümede değiliz. Ve uzun zamandır o kümeler kesişmedi.
Hmm. E, akademide can ciğerdiniz ama.
Efendim?
Yani akademide can ciğermişsiniz. Yüksel Amir öyle söyledi.
Bir yere kadar öyleydi.
Hmm. Ahsen'e kadar olabilir mi? Ahsen de değil mi? Yanlış söylemedim.
Hı hı.
<laughs> Niye bu kadar bozuldun? Yanlış bir şey mi söyledim?
Yo, yo hayır. Ee, sadece ne alaka onu anlamadım.
İkinizin ortak yakını. Bu yüzüğün sahibi olduğunu düşündüğünüz kişi. <laughs> Ya kusura bakma, benim işim bu. Yani böyle ikiniz birden sorunca ortada duygusal bir bağ olduğunu anlamam pek zor olmadı.
Şimdi öncelikle... Ee, Barca gibi ben burada senin gereksiz olduğunu düşünmüyorum.
Benim hakkımda da çatışıyorsunuz yani.
Yo, yo yani o kadar gündemimizde değilsin. Sadece şu konuyla alakalı bir açıklık getirmek istiyorum. Barca ile ben her konuyla alakalı didişiriz, çatışırız. Önemli değil. Çünkü günün sonunda Barca dünyada tanıdığım en mert adamdır. O yüzden ben ağzıma geleni söylerim. Ama asla ve asla hakkını yedirtmem.
Karmaşık bir ilişki.
Öyle. Şimdi senin buradaki varlığınla alakalı konuya gelirsek... Sonuçta ben akademiden sonra Amerika'ya gittim. Ve orada bu eğitimin kralını gördüm. Ve yani bu tekniğin işe yaradığını gördüm ama aynı zamanda sınırların olduğunu da gördüm. Yani bir yerde bir durmak lazım. O yüzden böyle ikili ilişkilerde duygusal manipülasyon pek işe yaramıyor.
<laughs> Öncelikle e, sizli sistemden senli sisteme geçen ben değilim. Ayrıca burada ikili bir ilişki olduğunu düşünmüyorum. Burada toplu bir ilişki var.
O yüzden bence biz toplu konumuza geri dönelim. Ekrem.
Bence de.
Yüksel amirime de söyledim. Bir sonraki hamlesi direkt size olacak.
Nereden eminiz?
Adamın bütün kutsallarına girdiniz. Mahallesine, kızının düğününe, abisinin emaneti yeğenine. Bu iş artık kişiselleşti. Ekrem gibi bir ego bu işi mesleki durumdan saymaz, kişiselleştirir.
Ha Bela Hanım, size bir çiçek gelmiş. Kapıda çocuklar almışlar. Haberiniz olsun.
Teşekkür ederim.
Ay güzel. Hayırlı olsun çiçeği ha. Demek o kadar kimin kimsen yok değilmiş.
Kimim kimsem olmadığını nereden çıkardın?
Yani lütfen. Bir tek sen meslektaşlarını araştırıyor değilsin.
Bunu öğrendiğim iyi oldu. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne oldu komiserim?
Bu kadın birini hatırlatıyor. Yani böyle eskilerden dikine dikine birini. Ya Yüksel aminin koruması Atilla abi var ya.
Hı hı.
Onunla bir konuş. Tedbiri biraz daha arttırsın.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.